İşte abi kim bu adam ya?
Tek Tuş Okay Bey.
Bir imza alabilir miyim Tek Tuş Okay Bey?
Yeter! Yeter! Bıkmadınız mı her gün tak tuk şak şuk? Bir sen onu yeniyorsun, bir o seni yeniyor.
Yani?
Türk'ün Türk'ü yenmesinin Türk'e ne yararı var?
E ne yapacağız be tek tuş?
Gidip dünyayı yeneceğiz. Mevzu değil. Tek tuşla çözeriz. Giriyoruz Süper Online'ın oyun sayfalarına, açılıyoruz dünyaya. Netekim bir Japon kardeş maç istiyor.
Japon mu?
Düşün!